SimülaMan kanalından hepinize merhaba canlar. The Hunter Call of the Wild serimizin yeni bir videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü haritamız Cuatro Colinas ve bu haritamızda maksimum altı klas iki tane hayvan var. Bir tanesi kurtlar, bir tanesi de Red Deer'lar ve Red Deer'larda e, Great One postunun çıkma olasılığı bu haritada var. E, şimdi köpeğimize şöyle diğer önceki videolarımızda izlediyseniz biliyorsunuzdur. E, arama emri verebiliyorduk pointer köpeğimize ve large emri verdiğimiz zaman altı, yedi, sekiz, dokuz klas seviyesindeki hayvanları arayıp buluyordu bize. Şimdi bu haritada yedi, sekiz, dokuz klas olmadığı için bize altı klaslarda sadece kurtlar ve red deer'ları bulmuş olacak. Yani köpeğimize arama emrini verdik. Eğer ki köpeğimiz bir hayvan buldu, bize havlayarak bildiriyorsa bilin ki ya kurt bulmuştur ya red deer bulmuştur. Bu harita için geçerli. <clears throat> Şimdi e, telefon uygulamamızdan edindiğim bilgiye göre de şu bölgede e, aşağı yukarı e, saat üç ila altı arasında kurtlar, altıdan sonra saat dokuza kadar da red deer'ların gelip su içtiği bilgisini edindim. E, şu anda saatimiz sol üst köşede görüyoruz. Saat dört buçuk ve e, kurtların şu anda su içtiği saat aralığındayız aşağı yukarı. Yavaştan o tarafa doğru yaklaşıp şöyle kurt avıyla başlayıp umarım denk gelirse Great One Red Deer avıyla sonlandıralım istiyorum. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Video başlamadan önce de şöyle bir beğeni, kalp atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden ellerinize sağlık. Let's go. Evet canlar, dediğimiz bölgeye geldim şu anda. Ee, işaret bölgemizdeyiz. Bir çadır karşıya bıraktım. Köprüden geçtim. Bir çadır da bu tarafa bıraktım. Yani ola ki karşıda bir hayvan çıkar, onu vurursak yüzerek geçemeyeceğimize göre direkt fast travel olur, alırız anlamında. Ee, şimdi kurtları bekledim. Ee, üç ile altı arasında yani iki tane kurt geldi. O da çok elzem avlanması gereken bir kurt değildi. Bir tane beş level, bir tane dört level erkek geldi. O yüzden hiç e, sıkmadım, avlamadım. Avlama niyetim olmadığı için de videonun orasını açmadım sizlere. Şimdi Red Deer'ları bekleyelim bakalım. Onlarda ne gibi bir sonuç elde edeceğiz. Bir de ona bakalım. Sizlerle şöyle köpeğimize altı level aramasını, daha doğrusu klas altı aramasını emrettik. Bakalım Red Deer'larımız gelecek mi? Evet canlar, bakın şurada ne bulduk? dokuz level bir Legendary Red Deer bulduk arkadaşlar. iki yüz altmış altı kupa puanı var. Mükemmel bir hayvan. Bunu alabilirsek muhtemelen Diamond seviye bir av yapacağız canlar. yüz yirmi metrede aşağı yukarı şöyle açığa çıktığı anda atacağım.
Ve şu anda attım, atılabilir pozisyondaydı ve ölecek arkadaşlar. Yakaladık. Müthiş bir avımız oldu beyler. Ve bayanlar oraya yıkıldı. Hadi gidelim şu dokuz level Legendary Red Deer'ımızı bir alalım. Köpeğimize arattırdım. Su kenarında normalde su içiyorlardı. Ee, sesimi duysalar gerek alarm verdiler, kaçtılar ve aşağı yukarı on beş dakikadır bunları kovalıyordum. En sonunda tekrar burada buldum. Videonun başında ilk avımız şöyle mükemmel dokuz level Legendary bir Red Deer'la başladık canlar. Abi şu güzelliğe bir bakar mısın? Şu boynuzlara bir bakar mısın ya? Şu boynuzlara bir bakar mısın ya? Ya sen nesin ya? Nerede beslendin koçum sen böyle dokuz level Legendary bir Red Deer. Efsane boynuzları var. Hiç bekletmeden şöyle sizleri direkt açıyorum arkadaşlar. Gold seviye iki yüz kırk puanımız var. Bence gayet güzel. Neyi vurmuşuz biz buna? İlk attığımızda Lang vurmuşuz. Ne zaman vurmuşuz biz buna ya? Ya bu benim daha önceki sıktığım bir hayvanlardan bir tanesi olsa değil. Ben buna bir kere sıktım. İki silahı da aynı gösteriyor. Muhtemelen bug'da kalmış olsa gerek. Yani şu an bizim attığımız ciğerdi yüzde doksan. Buna vurduk. Ee, bu flash nereden geldi bunu anlayamadım. Neyse çok da önemli değil. Mükemmel. Abi şu boynuzlara bir bak ya. Ya şu boynuzlara bir bak. Tropi evimizin baş köşelerinden bir tanesine yerleştireceğiz bunu da. Hemen şöyle taksidermize yaptık. Ee, esip dedik, aldık. Avımıza kaldığımız yerden devam edelim canlar. Evet canlar, şimdi şu işaretlediğim bölgede de Red Deer'ların su içme alanının olduğunun infosu var. Şöyle göstereyim size. Şurada telefondan edindiğim bilgiye göre burada Red Deer'lar su içmeye geliyor. Yine aynı saat altı ile on arasında. Ee, şuraya kadar motorla geldim. Ee, A T V ile. Daha sonrasında ses iletmemek amacıyla kaçmalarını engellemek için e, yürüyerek devam ediyorum. Şu anda saatimiz sekiz elli altı, aşağı yukarı daha oradan ayrılmalarına bir saat falan var oyun saati ile. Şöyle bir yavaş yavaş hem info toplayaraktan o tarafa doğru yaklaşıyoruz bakalım. Evet canlar, bulduk şöyle Red Deer'larımızı. Bak bir tane burada altı level var. Bunun muhtemelen arkadaşları da vardır. Red Deer'ların tek gezdiğini daha hiç görmedim. Genelde sürü haliyle dolaşıyorlar.
Ama bunun diğerleri nerede şimdi? Yani yüz yetmiş maksimum kupa puanı var. Bu da bize çok bir fayda sağlamaz işin açıkçası. Canlar, bakın bir de burada bulduk. Su içme alanı bunlara ait. İki tane erkek var içerisinde. İkisi de altı level. Ee, bir tanesinin maksimum iki yüz altı kupa puanı var. Şu endeki büyük, diğeri biraz daha küçük. Ee, şunu belki bir değerlendirebiliriz. Ama şöyle bir etrafı yine kolaçan edeceğim. Şöyle üç yüz metre yaklaşmış durumdayız. Buradan aslında şunu bir atabiliriz. Şöyle sıfır silahımızı üç yüz metre sıfırlayıp çok güzel vurmuş olmamız gerekiyor. Evet, vurduk. Bakın orada bir yerde canı azalmaya devam edecek. Şu arkadaşımız da altı level düşük olan. Ve gitti bakalım. Hadi gidip alalım şunu. Evet canlar, bakın şurada vital organ vurmuşuz. Şuraya yukarıya doğru gitti sanırım. Aynen. Şuradan kan izlerini takip edelim. Böyle su kenarlarında, ihtiyaç alanları kenarlarında av yapmak, eee, çok zor değil arkadaşlar. Yani telefon uygulaması verdim size. Orayı kullanaraktan işte hangi saatler arasında hangi hayvanlar geliyor, bunun analizini yaparsınız. Ee, olduğu bölgenin yakınlarına bir yerine varsa çadır D L C'siniz kurarsınız. Ya geleceği saatten on dakika öncesine uyan, sonra elinde dürbünle bekle. Çağırıcı at, varsa koku koku at. Daha sonra bu şekilde böyle yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın fena değil, güzel bir hayvan. Açalım bakalım. Silver verdi. yirmi puanla kaybettik. Gold kupa puanını güzel bir atışımız var. Sol şey sağ akciğerinden vurduk. Esip dedik, aldık. Devam edelim bakalım neler denk getireceğiz. Şimdi de haritamızın şu bölgesindeki çadırımıza fast travel oldum. Çünkü şurada, e, saat üç ile altı arasında kurtların geldiğinin infosu vardı elimizde. E, sizlere av çeşitliliği yaşatmak adına şöyle saat dörtte Oyun saatiyle hatta dört kırk beşte su içtikleri alanı kontrol etmek istiyorum. Sizlere de hem bu şekilde bir, e, Need Zone avı nasıl yapılır, yani ihtiyaç alanı avı nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Şöyle bakalım bir etrafımıza, su içme alanında. Hmm, yedi level güzel. Bir tane daha yedi level var. Şu otuz dokuz maksimum kupa puanı var. Bu dişimiz küçük biraz. dört class, altı class, daha doğrusu altı level. Bunlar biraz düşük. Şu hangisiydi o yedi level olan? Şuydu galiba. otuz dokuz maksimum kupa puanı var. yüzde yüz gold olacağı kesin ama otuz dokuz kupa puanı alabilirsek arkadaşlar bu kurttan, e, diamond olma ihtimali de var. Şöyle etrafa bakıyorum bir. Bu arada gece görüş dürbünümüzün güzelliğini siz de fark etmişsinizdir. Bakın normal bir dürbünle bakacağım. Bu normal dürbün bakışı. Bakın sadece şöyle çok hafif bir karaltı şeklinde görünüyor. Üzerine getirmediğiniz sürece fark etme şansınız yok. Ama gece görüş dürbünümüzde durum çok daha farklı. Gördüğünüz gibi net ayırt edilebiliyor. Şurada dört level var. yedi level otuz sekiz. Tekrar şöyle bir analiz yapalım. otuz dokuz. Ya bizim işimiz şununla ya, belli yani. Biraz yaklaşacağım şöyle üç yüz metreye kadar. üç yüz metreden şu kurtumuza biz muhtemelen sağ akciğer kalp karışımı bir atış deneyeceğim. üç yüz beş üç yüz üç metrelerdeyiz. Bence daha fazla yaklaşmayalım. Yeterli üç yüz metre bize. Çok güzel bir atış yaptık. Muhtemelen ölecek. Evet. Gitti orada bir yerde. Şimdi hemen oraya gidip bir kurtumuzu inceleyelim bakalım. Bu arada burada Roider'lar warning call verdiler. Evet canlar, şöyle geldik kurtumuzu vurduğumuz yere. Şu yukarıya doğru gitti. Zaten orada da düşmüş. Bakın. Güzel. Umarım Diamond seviye bir kurt bulmuşuzdur. Hemen açıyorum. Gold seviye oldu. otuz yedi nokta elli bir. Ee, yani çok üzüldüm işin açıkçası. bir buçuk puanla Diamond kaçırdık. Hatta bir nokta kırk dokuz puanla. Şöyle sağ akciğer, sol akciğer ikisini de vurmuşuz. Bu arada silahımızın ismini merak edenler için şöyle söyleyeyim. Frost nokta iki yüz elli yedi polimer tip mermi kullanıyorum. iki ile altı klas bütün hayvanlara kullanabildiğiniz bir silah, efsane kullanışı var. Pompalı bir mekanizması var. Hemen bunu esip dedik, aldık.
Silahımız şöyle göstereyim. İşte bu Frost nokta iki yüz elli yedi mekanizması da bak az önce sıktım, şarjörü değiştirmedim. Şöyle şarjörü yeniliyorsun. Alttan takmalı şarjörü var. Güzel bir silah, tavsiye ederim düşünenler için. Devam ediyoruz avımıza. Evet canlar, şöyle av çeşitliliğimizin olması adına, e, haritamızdan şu kısmına geldim. Şu göl kısmına. E, şurada saat on iki ile saat üç arasında wild boar'ların su içmeye geldiğinin infosu var. E, bir bakalım, bekleyelim. Gelen giden olacak mı görelim. Eğer gelirlerse de içlerinden şöyle kaliteli bir av almaya çalışacağım sizler için. Bekliyoruz. Evet canlar, domuzlarımız şöyle gelmiş durumda. Şu arkadaş doksan beş kupa puanı, yüz on bir kupa puanı var. Denenebilir. Bu arada şu köpeğimize bir otur komutu verelim. Şu arkadaşımızın yüz altı kupa puanı var. Yani bunlar da yüz kırk dört kupa puanı ve üzeri diamond, e, doksan sekiz buçuk üstü de gold oluyor arkadaşlar. Şu arkadaşımız denenebilir. Şu arkadaşımız denenebilir. Bunda yetmiş altı yüz altı, bunda seksen yüz on bir. Şu daha çok cezbedici duruyor şu anda seksen yüz on bir olan. Şuradan bir gold wild boar çeker miyiz ki? yüz elli metrede şuna bir atacağım ya. Nereye gidiyor o? Durdu. Sanırım vurduk. Güzel bir atış. Aynen öyle. Diğerleri nerede? Hiçbirini göremiyorum şu anda. Dişi. Bir tane de şunu atalım. Sanırım onu da vurduk. Yok, vuramadık. Vurmuşuz. Ölecek. Bize doğru geliyor. Agresifleştiği için sıktım. O da orada düştü. Hadi gidip alalım şunları bakalım. Silahımız da bu arada gördünüz. Bence efsane bir silah. iki ile altı klas hayvan arası avlayabilmesine rağmen yani böyle beş altı son seviyedeki, yani avlayabilecek olduğu son seviyedeki hayvanları bence gayet güzel bir şekilde yatırıyor. Bir tanesi şurada düştü. Diğeri de şuralarda bir yerdeydi sanırım.
Hmm. Açalım bakalım ne çıkacak. Bronz çıktı. Vital vuramamışız. Hmm, bu üzdü biraz. Yani biraz daha önüne doğru atmam gerekiyormuş işin açıkçası. Esip dedik. Diğerini nerede vurmuştuk? O ne? Kurtlar ses veriyor. Bir kurt çağıralım bakalım. Gelecekler mi bize doğru? Diğer ordumuz domuz da burada duruyor. Bakalım kurtlarımızın tepkisi ne olacak? Köpeğimize şöyle bir altı level arama emri verelim. Bakalım bulacak mı kurtları? Bu da silver verdi. Şurada dağ koyunları mı? Nedir bunun ismi? Herhalde öyle olması gerekiyor. Moflonlar var. Bu biraz küçük bir şey. dört level bir moflonumuz var. Ee, bunlarda maksimum zorluk seviyesi beş ve yüz altmış kupa puanı var. Diamond olabilmesi için yüz yetmiş dokuz gerekiyor ve bunda ortalama yüz altmış ve, e, yüz otuz altı yüz altmış arası, bu yüz kırk dördün üzerine çıkarsa gold olma ihtimali var. Sizin için bir tane de böyle bir moflon alabiliriz. Şurada bir tane daha, o dişiymiş. Yukarıdan bir tane daha dişi geliyor galiba, küçük. Ya şu gold olabilir. Şuna bir deneyelim mi isterseniz? Olduğu yere yıktık. Bakalım. Gidip alalım onu da. Ne çıkacak? Domuzlardan yüzümüz gülmedi. Bir tanesine vital kaçırdığımız için olmadı. Bir tanesi de küçük çıktı. Silver. İki tane domuz aldık. Şundan bari bir gold çıkar umarım da aldığımıza değer.
Değil. Nerede vurmuştuk biz onu? Hah, buradan önümüzdeymiş. Aç, aynen öyle. yüz elli beş puanla gold verdi. Güzel bir atış. Sağ sol akciğer ikisini de delmişiz. Light brown. Bunlar da yaygın bir kürk tipi. Şöyle yakından incelemek isteyen arkadaşlar için. Bildiğimiz koyunun dağdaki hali. Boynuzlar onu söylüyor bize. Aldık bunu. Roe deer galiba öten. Aynen öyle. Roe deer'larla pek ilgilenmek istememişsin açıkçası. Bence bugünlük yeterli diye düşünüyorum. Bir tane dokuz level Legendary bir Red Deer'ımız var. Güzel bir tane gold seviye Iberian Wolf aldık. Bir tane gold seviye Mouflon aldık. İki tane de gümüş domuzumuz var. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim arkadaşlar. Videodan çıkmadan önce de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ee, benden istediğiniz haritalar, istediğiniz silah türleri, avlamamı istediğiniz hayvan türleri varsa yorumlar kısmında belirtin. Bunlara özen göstermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.